Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda Bilal var.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Bolo Day e,
Telefondan konuşuyoruz bu sefer. Bu sefer biz bir oyun oynayacağız.
her
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bilal yalnız çok silah gelmiş ha. Yeni bir silah açıyorum. Adı pompalı tüfek.
Evet biliyorum, o bende var arkadaşlar.
Alamadım.
Ben kırk birinci level'dayım.
Ben şu an ikinci level'dayım. Ve play dedim.
Evet, ona yeni şöyle bir şey
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz oyuna, ikinci leveldeyim. Bu oyunu kısaca bahsedelim. Oyunda şimdi biz zombileri öldüreceğiz. Bu artistlik yapıyor. Bu kim lan? Aa, zombi geldi lan.
arkadaş
Allah lan arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bunu yaparsanız çok mutlu oluruz. Bilal de abone olun. Bilal Bilal oyunda diye yazın çıkar. Bilal çok kişi geldi lan. Oha! Çekiç geldi Bilal. Çekiç geldi. Kafalarına vuruyorum çekiçle. Kanka çekicin süresi bitti.
biter. O çekiç çünkü süreci bana da öyle geliyor.
Evet Bilal. Bitti oyun lan. Oyunu bitirdik oğlum. Aa, yumruk. Lan gelin lan. Aa, vuruyorlar lan. Gel lan. Oo, kaykay aldım. Kaykay. Lan gel lan.
İyi.
Ya çok az canım kaldı. Lan öldüm. Evet. Arkadaş, arkadaşlar bu nasıl bir oyun, öldük ya hemen.
Oğlum o oyunda zorluk da var, deli misin?
Aa doğru. Hadi başlıyorum. Başladım. Bu sefer güzel oynayacağım.
Tamam.
İki go.
Arkadaşlar ben pro olduğum için bu oyunu ben iki üç dönemdir yeni yükledim.
Aa.
Çok da ilerledim.
Bilal hatırlıyor musun? Hani bir tane oyun vardı ya. dokuz dokuz ikinci seviye dokuz leveldeydik, hatırlıyor musun? Geçemiyorduk bir türlü.
Dokuz.
Hatırlıyor mu oyunu Bilal?
Ne oyunu o?
dokuzuncu leveldeydik. Bir, ikinci level, ikinci seviyeydik, dokuz leveldeydik de yapamıyorduk. Sen de bana kızıyordun.
He.
Hatırlıyor musun? Ama onu sildim ben. Onu ben sildim. Oynamıyorum. İşte sileyim dedim ya. Bilal bu arada Minecraft Trial var bende.
Minecraft Real şey ya. Süreli Eymen.
Arkadaşlar o şimdi Minecraft Trial'a geçelim biz. Lan normal Minecraft'a girdim. Heh tamam. Minecraft Trial. Mojang. Mojang'mış arkadaşlar bu oyunun ismi. Bilal. Videoyu durdurayım mı?
Dur dur.
Tamam, hemen durdurayım. Arkadaşlar videoyu durdur açtım.
Arkadaşlar kısa bir konuşma yaptık.
Evet, çok kısaydı. Hemen ardından geldim.
Arkadaşlar bu videoya
Herkese gene merhabalar arkadaşlar.
yirmi yedi yirmi altı abone gelirse o kadar seviniriz ki.
Altımıza işeriz yani ben görürsem. Lan bana vuruyor herkes. Yeniden doğdum lan.
Hop şöyle kes.
Kaç kaç kaç. Oğlum Ender Bok geliyor lan. Ender Bok.
Bok mu?
Ender Bok.
Ender Boss.
Ender Boss. Ender Bok. En...
Ya öldüm. Çok fena vuruyor arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar bu oyun çok zormuş. Bilal altı yüzde bitireceğim bu videoyu.
Hangi? altı yüz.
Evet. Çok yaklaştık altı yüze. An beş yüzdeyiz.
Arkadaşlar yani. <clears throat>
Ben videoyu durduruyorum. Hemen konuşalım Bilal bir şey. Herkese yine merhabalar arkadaşlar. İlk öncelikle sizle oyun oynayacağız. Kanalıma abone olmayı, <laughs> videoyu like atmayı unutmayınız.
Yani oğlum yeniden mi başlattık lan videoyu? Başlatmadık. Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada bitsin. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoyu like unutmayınız. Eğer bu seriyi de istiyorsanız bu videoyu bir otuz like gelsin. Gelmezse daha video çekmem. otuz like gelene kadar çekerim.
Eymen doğru diyor çünkü otuz like'ımız hiç olmadı.
Evet, hayatımızda hiç otuz like görmedik.
Evet, çok emek veriyoruz bu videoya.
Evet. Bir otuz like gelsin mi? Evet arkadaşlar, bu video burada video. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.